9 Eylül Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Anabilim Dalı Tanıtım Sunumu'na hoş geldiniz. Bu videoda anabilim dalımızın tarihçesi, iletişim kanalları, anabilim dalı bünyesindeki lisansüstü programlar, verilmekte olan lisansüstü dersler, akademik kadronun uzmanlık alanları ve araştırma alanları hakkında bilgiler paylaşılacaktır. Araştırma gruplarımız hakkında kısa bir bilgi verildikten sonra lisansüstü programlarımızdan mezunların sahip olacağı nitelikler, iş hayatında istihdam edilebileceği sektörler ve görevler hakkında bilgiler, aday öğrencilerin programlarımıza başvurusu sırasında bilmesi gereken bilgiler paylaşılacaktır. İlk olarak 9 Eylül Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü hakkında genel bilgilerden bahsedeceğim. Bölümümüz, kurucu başkan Profesör Doktor Sayın Esen Özkarahan tarafından 1994 yılında kurulmuştur. 1995 yılında lisans eğitiminin başladığı bölümümüzde yüksek lisans ve doktora seviyesinde eğitimler de verilmektedir. Tüm programlarımızda eğitim dili İngilizcedir. Eğitim 2007 yılına kadar klasik sistemde sürdürülmüş, 2007-2008 öğretim yılından sonra projeye, probleme dayalı öğrenim sistemi benimsenmiştir. Bağlı not sistemi dahilinde grup ve bireysel uygulamalar ile yazılı sınavlar yanında ödev ve projelere dayalı bir değerlendirme sistemi uygulanmaktadır. Misyonumuz, 9 Eylül Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü olarak ülke sorunlarına duyarlı, evrensel bakış sahibi, mesleki etik değerlerine bağlı, güncel teknolojiyi etkin bir şekilde kullanabilen bilgisayar mühendisleri yetiştirmek, bilime katkıda bulunmak, yapılan araştırma ve geliştirme faaliyetlerinin sonuçlarını toplumla paylaşmaktır. Bölümümüzün vizyonu ise 9 Eylül Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümünü kaliteli eğitimin yanı sıra teknoloji üretmeye yönelik araştırma yönüyle de bölgemiz, ülkemiz ve uluslararası düzeyde tanınan bir bölüm haline getirmektir. Başlıca önceliğimiz, sağlanan kazanımların kurumsal bir yapı içinde sürekli kılınması ve paylaşılmasıdır. Bölümümüzde 2 profesör, 6 doçent, 3 doktor öğretim üyesi, 3 öğretim görevlisi ve 15 asistan olmak üzere güçlü akademik kadrosuyla çalışmalarını sürdürmektedir. Bölüm, başta yazılım şirketleri olmak üzere her kuruluşa bilgisayar bilimlerinin her konusunda danışmanlık desteği verebilecek yeterliğe sahiptir. Bölüm konularında uzman ve dinamik eğitim kadrosu ile gerek eğitim anlayışı, gerekse eğitim içeriğinde dünya çapında olan değişiklikleri bölüm özelliklerine uygun düzenlemelerle müfredat ve eğitim yapısına katmakta, daha etkin ve çağdaş bir eğitim için sürekli gelişmektedir. Bölüm yönetiminde şu an Profesör Doktor Sayın Alp Kut Bölüm Başkanı olarak, Doçent Doktor Sayın Derya Brant ve Doçent Doktor Sayın Semih Utku Bölüm Başkanı Yardımcısı olarak görev yapmaktadır. Bölümümüz bünyesinde iki bilim dalı bulunmaktadır. Yazılım Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Alp Kut, Donanım Bilim Dalı Başkanı ise Profesör Doktor Sayın Yalçın Çebi'dir.
Bölümümüzde öğrencilere hizmet veren 6 adet derslik, 2 adet toplantı odası ve farklı niteliklere sahip laboratuvarlar ile öğrencilerin kullanabileceği serbest çalışma alanları bulunmaktadır. Öğretim üyelerimizin odalarının yanında öğrencilerimizin tezleri ile ilgili çalışmalarına destek sağlayabilecek 5 adet araştırma laboratuvarı bulunmaktadır. Bölüm genelinde hem kablolu hem de kablosuz ağ bağlantıları mevcuttur. Bölümümüz 2008 yılından beri Mühendislik Eğitim Programları Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği MÜDEK'in akreditasyon belgesine, 2009 yılından beri Avrupa Mühendislik Eğitim Akreditasyon Ağı EUR-ACE etiketine, 2012 yılından itibaren Uluslararası Diploma Eki etiketine, 2013 yılından beri de Avrupa Kredi Transfer Sistemi AKTS etiketine sahip olmanın gururunu yaşamaktadır. Yüksek lisans ve doktora öğrencilerimiz Erasmus Öğrenci Değişim Programı ile yurt dışında okuma fırsatı bulmaktadır. Bölümümüz 9 Eylül Üniversitesi'nin Tınaztepe yerleşkesinde bulunmaktadır. Bu yerleşke İzmir ilinin Buca ilçesinde bulunmaktadır. Bölümümüze ait resmi paylaşım ağları hesaplarının adresleri yansıda belirtildiği gibidir. Lisansüstü programlarımız hakkında bilgiler paylaşacağım. Yüksek lisans programlarımız amacımız, mezunlarımızın uzmanlık alanında bilgisayara dayalı bilgi sistemlerinin yaşam döngüsündeki her bir adımda etkin rol oynayabilmesini sağlamaktır. Buna ek olarak problemleri gözlemleyerek tespit edebilen, probleme ait literatür taraması yaparak mevcut durum ve teknolojik gelişmeler ışığında çözüm önerilerinde bulunabilen, elde ettiği sonuç ve bulgulara uygun bir şekilde rapor ederek savunabilen, toplumsal kaygı taşıyan, etik değerlere saygılı bireyler olması beklenmektedir. Tabii ki çok çeşitli alanlarda yüksek lisans tez çalışmaları yürütülmektedir. Tamamlanan son 15 yüksek lisans tez çalışmasına baktığımızda yapay zeka, içerik yönetim sistemi, tavsiye sistemleri, doğal dil işleme, test durumlarını önceliklendirme, metin madenciliği, araba motor optimizasyonu, karar destek sistemleri, görüntü işleme, veri madenciliği, iş akışı motoru, kod optimizasyonu, nesnelerin interneti, blok zinciri ve gömülü sistemler gibi anahtar kelimelerin bu tez çalışmalarında kullanıldığını görmekteyiz. Anabilim dalımızda doktora ve bütünleşik doktora olmak üzere iki doktora seviyesinde programımız mevcuttur. Doktora programımız 4 yıldan oluşmaktadır. Bu programımız en az 67 AKTS kredisi ders, 5 AKTS kredisi seminer, 18 AKTS kredisi araştırma ve 150 AKTS kredisi değerinde tez olmak üzere toplam 240 AKTS kredisinden oluşmaktadır. Doktora programında mevcutta 44 kayıtlı ve 50'yi aşkın mezun durumda öğrencimiz vardır.
Bütünleşik doktora programımız 5 yıldan oluşmaktadır. Bu programımız en az 109 AKTS kredisi ders, 5 AKTS kredisi seminer, 36 AKTS kredisi araştırma ve 150 AKTS kredisi değerinde tez olmak üzere toplam 300 AKTS kredisinden oluşmaktadır. Bütünleşik doktora programında mevcutta 2 kayıtlı öğrencimiz vardır. Yükseköğretim Kurulu tarafından belirlenen öncelikli alanlarda ülkemizin doktoralı insan kaynağına olan ihtiyacını karşılamak üzere yurt içindeki devlet üniversitelerinde 100 tematik alanda 200 doktora öğrencisine YÖK doktora bursu verilmektedir. Bu kapsamda belirlenen alanlarda doktora programına kayıt olmak gerekmektedir. Bu desteklenen alanlarda doktora çalışması yapmak için doktora programımıza kayıt olunabilir. Doktora programlarımızda amacımız, mezunlarımızın seçtikleri bir alanda uzmanlaşarak bilgi sistemlerinin yaşam döngüsündeki rolleri etkin bir şekilde oynayabilme, modelleme yeteneği gelişkin, fikri ürüne çevirirken temel bilimlerdeki birikimini kullanabilme ve soyut biçimsel modellerden yararlanabilme, kendi dalındaki ve dalı dışındaki problemleri algılayabilme ve elde ettiği sonuçları rapor ederek uluslararası toplantılarda sunup tartışabilme becerilerini kazandırmaktır. Buna ek olarak çalışmalarının sonuçlarını tüm boyutlarıyla düşünebilme, yayımlama ve yayma becerilerini kazandırmaktır. Yüksek lisans programlarımızda olduğu gibi çok çeşitli alanlarda özgün doktora tez çalışmaları gerçekleştirilmektedir. Tamamlanan son 15 doktora tez çalışmasını incelediğimizde doğal dil işleme, radyo frekans tanımlama, veri mühendisliği, varlık ismi tanıma, makine öğrenmesi, RFID saldırıları ve kimlik doğrulama, duygu analizi, metin sınıflandırma, örüntü bulma, veri madenciliği, karar destek sistemleri, veri tabanı, spam filtreleme, kablosuz algılayıcı ağlar, Arduino gibi anahtar kelimelerin çalışmalarda kullanıldığını görmekteyiz. Akademik kadromuzun uzmanlıkları ve açılan lisansüstü dersler hakkında bilgi vermek gerekirse, bölüm öğretim elemanları tarafından veri madenciliği, yapay zeka, makine öğrenmesi, büyük veri ve analitiği, doğal dil işleme, metin madenciliği, biyoenformatik, biyoteknoloji, biyomedikal, tıp bilişimi, yazılım mühendisliği, bilgisayar grafikleri, bilgisayar ağları, gömülü sistemler, mikro işlemciler, mikrokontrol, mikro bilgisayarlar, bilgisayar mimarileri, sayısal tasarım, güvenlik ve şifreleme, temel algoritmalar ve programlama, veri tabanı yönetim sistemleri, web programlama, simülasyon, modelleme, optimizasyon, oyun tabanlı öğrenme alanlarında araştırmalar yapılmaktadır. Bölüm öğretim elemanları, bilgisayar teknolojisindeki son gelişmelerin sanayi projeleri ve diğer projelerde uygulanması amacıyla her türlü bilgi ve çalışma ortamı desteğini sağlamaktadır. Öğrencilerimiz, kayıt oldukları lisansüstü programın zorunlu derslerine ek olarak danışmanlarının onayı ile kendi tez konularına uygun, farklı içeriklerdeki seçmeli derslere kayıtlanırlar.
Lisansüstü programlarımızda okuyan öğrencilerimiz için her yıl güz ve bahar dönemlerinde çeşitli dersler açılmaktadır. Aslında çalışmalarımızı disipline ve motive eden ve programlı bir şekilde çalışmayı sağlayan araştırma gruplarımız bizler için çok önemlidir. Bu bölümde araştırma gruplarımız hakkında bilgiler vereceğim. Anabilim dalımızda farklı alanlarda bilimsel çalışmalar yürüten 4 araştırma grubumuz vardır. Veri Madenciliği ve Makine Öğrenimi Araştırma Grubu. Bu araştırma grubu özellikle iş zekası, karar desteği, tahmin ve veri analitiği dahil olmak üzere gerçek dünya sorunlarını çözmek için veri madenciliği ve makine öğreniminin kullanımına odaklanmaktadır. Doğal Dil İşleme Araştırma Grubu. 2004 yılında kurulan araştırma grubu, başta Türkçe olmak üzere Türk lehçeleri üzerine çalışmalarını yoğunlaştırmaktadır. Başlıca çalışma konuları, biçim bilimsel çözümleme, otomatik derleme oluşturma, bilgisayarlı çeviri, metin özetleme, sesten metne dönüştürme. Demir Araştırma Grubu. Çoklu Ortam Bilgi Elde Etme Araştırma Grubu, her türlü medya türünden bilgi geri getirme, doğal dildeki metin ve görüntü verilerinden bilgi çıkarma, sosyal ağ analizi, duygu ve anlamsal analiz, büyük veri ve analitiği üzerinde çalışmalarını sürdürmektedir. Güvenlik Araştırma Grubu. Bilgisayar ve ağ güvenliğinde gizlilik ve resmi yöntemler ile ilgili konularla birlikte güvenlikle ilgili çok çeşitli alanlar üzerinde çalışmalar yapmaktadır. Bölümümüzde 9 Eylül Üniversitesi Bilimsel Araştırma Projeleri Birimi, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu olan TÜBİTAK ve özel sektör tarafından desteklenen lisansüstü düzeyde tez çalışmaları yapılmış ve halen devam etmekte olan tez çalışmaları mevcuttur. Projelerin listesine ve projeler hakkında bilgiye web sitesinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca bölüm öğrencileri, öğretim üyelerinin danışmanlığı ile çeşitli yarışmalarda ödüller kazanmıştır. Doktora ve yüksek lisans tez çalışmalarının SCI ve SCI Expanded kapsamında taranan prestijli dergilerde makale olarak yayınlanmasının yanı sıra bu bilimsel çalışmalardan kitap ve kitap bölümü, uluslararası ve ulusal hakem dergilerde makale ve konferanslarda bildiri olmak üzere yüzlerce bilimsel çalışma yayınlandı. Yayınların listesine bölüm web sitesinden ulaşabilirsiniz. Programlardan mezun olduktan sonra nerede, hangi pozisyonlarda çalışabilirsiniz, iş fırsatları nelerdir, bunlardan bahsedeceğim. Mezunlarımız yurt içinde veya yurt dışında çeşitli alanlarda çalışabilmektedir. Üniversitelerin bilgisayar mühendisliği ve bilgisayar bilimleri bölümlerinin araştırma görevlisi, öğretim görevlisi, öğretim üyesi olarak akademik pozisyonlarda görev almaktadırlar. Yazılım geliştirme, bilgisayar ağları yönetimi ve danışmanlık gibi farklı alanlarda kendi işyerlerini kurmaktadırlar.
Ayrıca bu alanlarda uzmanlaşmış firmalarda başta iletişim teknolojileri, bilişim ve yazılım geliştirme sektöründe çalışan firmalar olmak üzere aynı zamanda bilgi işlem birimine sahip firmaların ilgili bölümlerinde yazılım mühendisi, test mühendisi, kontrol mühendisi, ağ mühendisi, donanım tasarım mühendisi, analist, araştırmacı, araştırmacı geliştirici, veri bilimci, veri tabanı yöneticisi, bilgi işlem uzmanı ve müdürü, sistem yöneticisi, sistem sorumlusu, ağ tasarım sorumlusu, ağ güvenliği sorumlusu gibi pozisyonlarda görev almaktadırlar. Ve son olarak aday öğrenciler bu ailenin bir parçası olabilmek için nasıl başvuru yapabilirler? Lisansüstü düzeyde öğrenci alımları bir akademik yıl içerisinde genellikle iki kez güz ve bahar dönemleri başlarında gerçekleşir. Öğrenci alımları ile ilgili tüm süreçlere yönelik detaylara 9 Eylül Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü web sitesinden erişebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Sizleri 9 Eylül Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Bilgisayar Mühendisliği Anabilim Dalı Yüksek Lisans ve Doktora programlarına davet ediyoruz.